Başarılar diliyorum. Ee, şimdi Hatayspor'un Hatayspor'la ilgili sosyal medyada yeni çıkan haberlerine bakmak istiyoruz. Sosyal medyada bakalım Hatayspor'a neler söylemişler, nelere değinmişler. Evet, yeni nesil teknik direktörler Türk futbolunu izlenebilir hale getirecek. Hatayspor, Antalyaspor maçı en büyük örneği demiş A izleyicimiz.
Evet. Ya seyir zevki yüksek bir maçtı aynen.
Evet.
Ya Antalyalı ve Hataylı olmayanlar bile merakla izlemiştir diye düşünüyorum bu maçı.
Yani gerçekten öyle.
Keyifle izlemişlerdir aynen.
Evet. Ee, yani Ömer Erdoğan'a bakıyorsunuz veya İlhan Palut'a bakıyorsunuz. Yeni modern anlayışta bir e, teknik e, bunlar, e, teknik e, direktör bunlar ve e, yardımcılarıyla beraber eski klasik bir futbol yapısı değil, yeni yenilikçi bir şey olduğunu sosyal medyadan arkadaşımız iletmiş.
Evet. Direkt. Evet. Güzel bir hava yakaladı. Evet. Güzel bir hava yakaladılar.
Gerçekten de doğru tespit etmiş. Evet, Doktor Asaf Güven, Arsuz'un değerli belediye başkanı, e, Antalyaspor'u kendi evimizde üç bir mağlup ederek Süper Lig'deki ikinci sırasını koruyan Atakaş Hatayspor'umuzu tebrik ediyor. Başarılarının devamını diliyorum demiş. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz belediye başkanımıza.
Evet, Sert Stoper isimli arkadaşımız Ribeiro'nun skora etkisini bir kenara bırak. Top adama gelince sadece Hatayspor değil, tüm Hatay rahat bir nefes alıyor demiş. Gerçekten de bugünkü maçta e, herkesin herkesin dediği gibi bütün maçlarda öyle gizli kahraman.
Doğru. Evet. Top ayağına geldi mi rahatlatıyor takımı. Ya zaten ben her maçta bakıyorum. En çok topla bulaşan Ribeiro oluyor. İki takım için de geçerli.
Evet.
Bir de pas isabeti en yüksek Ribeiro oluyor.
Evet.
Bu da doğru bir tespit yapmış.
Bu da doğru bir tespit.
Evet.
Şimdi hocam şöyle söyleyeyim. Hatayspor'a Ribeiro geldiğinde Portekiz Ligi'nden sol açık olarak geldi.
Sol açık.
Tabii Hatayspor sol açık olarak transfer etti bunu ilk geldiği sezon.
Evet öyleydi.
Ee, Ömer Erdoğan'ın oyun taktik planında bu kapasitede bir futbolcu ya ihtiyacı vardı. Ömer Hoca aldı Ribeiro'yu karşısına. Dedi ki ben senden bu bölgede faydalanmak istiyorum. Bu iş sen en iyi, bu ideali sen yaparsın dedi. Onu bir önce motive etti oraya.
Evet.
Futbolcuyu oraya önce akıl olarak, mantık olarak motive ederek oraya... Şimdi Ribeiro topla ilişkisi çok iyi olan bir futbolcu. Birebir de çok basit adam geçiyor.
Top ayağına yapışıyor hocam.
Tekniği mükemmel. Bazen e, kendi ceza sahamızda bile baskıdayken bile mesela herkes yüreği ağzına geliyor, o kaptıracak falan diye ama kaptırmıyor. Çünkü çok yetenekli. Topla çok iyi ve mükemmel paslar atıyor. Kendisi de oynadığı oyundan zevk alıyor.
Böyle bir e, Ribeiro'nun bize katkısı hoca tarafından böyle olmaya başladı.
Hı hı.
Ben tebrik ediyorum bize katmış olduğu bu futbol keyfinden dolayı Ribeiro'yu.
Evet, gizli süper kahramanın bizde olması ne güzel. Hatayspor e, gerçekten e, çok şanslı Ribeiro aldığı için, Ribeiro da çok şanslı Hatayspor'da oynadığı için. Mıstık bin dokuz yüz yedi. Sanırım bu Fenerbahçeli bir arkadaşımız. Hatayspor üç büyüklerden daha güzel oynayan, her maçında futbol keyfi veren başka bir takım yok ligde bu sezon demiş. Gerçekten de çok güzel maçlar çıkardı Hatayspor. Ee, özellikle Beşiktaş maçında seyrine doyamadık. Ee, yakın yakın maçlardan.
Evet.
Ve bu da e, Hatayspor'un başarısını gösteriyor ve meyvelerini topluyor. Şu anda Süper Lig'de ikinci sırada devam ediyoruz. Evet, diğer bir izleyicimiz, takipçimiz Cengo isminde bir takipçimiz. Hatayspor'u tebrik etmek lazım. Bugün çok da iyi oynamamalarına rağmen skoru almayı bildi. Ömer Erdoğan gün geçtikçe kendini değiştiriyor. Değerini bilmek lazım. Gerçekten de öyle. Değerini bilmek lazım. Bir de aklıma şey geldi hocam. Ömer Erdoğan'ın e, başka kulüpler istiyormuş diye bir dedikodu mu, haber mi, öyle bir şey duydum ben.
Hocam şimdi futbolda başarılı olunca talipler çok olur.
Fenerbahçe. Evet. Fenerbahçe mi istiyormuş?
E, Fenerbahçe'den de teklifler var. Kötü şu an, yani kötü demeyelim de rayında gitmeyen e, e, kulüpler e, talip olur.
Ryan'da gitmeyen şeyler var.
E, Sayın e, Belediye Başkanımız, Onursal Başkanımız e, Lütfü Savaş medyada bir açıklama yaptı.
Hı hı.
Hatayspor'dan ayrılırsan sadece milli takıma gidebilirsin diye. Yani onun için izin var. Onun başka e, şu an mukavelesi sürdüğü için mukavelesi gitmeden başka takıma gidemezsin. Sadece gidebilirsen milli takıma gidersin diye çok büyük bir onere de yaptı kendisine ayrıca. Tabii ki başarıların devamını diliyoruz hocamız.
Evet. İnşallah.
Takıma çok hakim bir şekilde şu an yönetiyor.
Başarılar. Evet. Diğer bir sosyal medya takipçimiz. Yine bu da e, sanırım Fenerbahçe Dream bin dokuz yüz yedi.
Senior bin dokuz yüz yedi.
Evet. Boupendza, Akintola, Pablo Santos, Ryan Abit, Bilong gibi geçen sezona damga vuran yabancılarını gönderip yerine gelenlerle lige yine ayrı şekilde damga vuran, e, damga vurmak kesinlikle teknik direktör başarısıdır. Ömer Erdoğan ve Hatayspor e, büyük bir alkışı ve saygıyı hak ediyor demiş.
Kesinlikle doğru bir yorum.
Zaten söylemiştik geçen haftalarda Ömer
Katılıyorum.
Evet.
Hoca'nın başarılarını.
Ömer Hoca'nın başarılarını söyledik.
Evet.
Bu oyuncuların, önemli oyuncuların takımdan, evet takımdan e, gitmesi sonrasında Hatayspor'u daha iyi yerlerde görmek
Evet. Banko on birin değişmesi. Evet.
Tekrar bir on bir oluşturup aynı şekilde devam etmek büyük bir başarı.
Gerçekten evet. Gerçekten Senior bin dokuz yüz yedinin tespiti doğru. Bunun önemli kahramanı Ömer Erdoğan'dır bence.
Evet.
Hocam burada şöyle de bir girdi yapayım. Bu hafta e, Hürriyet gazetesinin arena e, şeyine vermiş olduğu e, hocanın röportajda şöyle söylüyor. Biz diyor transfer ettiğimiz futbolcuları daha etmeden önce e, o kendilerinden ne istediğimizi, oyunun taktik sistemini anlatıyoruz. Antrenmana çıkmadan önce bütün taktiği anlatıyoruz. Bütün verileri veriyoruz, bütün bilgileri veriyoruz. Ondan sonra antrenmana başlıyor diyor.
Ne istiyoruz?
Ne istediğimizi biliyor gelen futbolcu diyor.
Evet.
Yani bu çok önemli bir şey.
Evet. Diğer bir sosyal medya takipçimize bir bakalım. Fatih Ercin ne demiş? Savunmasının bel kemiği Fatih ve file bekçimiz Münir'e çok şey borçluyuz.
Tamam.
Evet, hatasız oyun çıkardılar. Genel anlamıyla ikinci yarı gerçek Hatayspor'u izledik. Keyif verdi. Hepinizin ayağına sağlık demiş.
Fatih'in de ikinci yarı çok kritik üç dört tane hamlesi var.
Evet, Fatih Kurucuk.
Yani önemli ataklar ola- olacakken tek de topları çaldı.
Evet. Hı.
Bayağı iyiydi ikinci yarı.
Diğer bir sosyal medya takipçimize bakalım. Hatay City. Evet, Süper Lig'in on üçüncü haftasında Antalyaspor'u ağırlayan Atakaş Hatayspor'umuz skorboard'da plakayı yazdı demiş.
Skor bu.
üç bir. otuz bire dem vurmuş. Suzan Şahin. Evet. Ee, milletvekilimiz yine bir mesaj atmış Hatayspor'la ilgili. Antalyaspor'u üç bir yenen e, şehrimizin takımı Atakaş Hatayspor'umuzu yürekten kutluyor. Başarıların devamını diliyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz milletvekilimize de buradan.
Bordo Mavi Uşaklar oynadıkları pozitif futbolla on üçüncü hafta sonunda topladığı yirmi altı puanla ikinci sırada bulunan Hatayspor'u tebrik ediyoruz demiş. Biz de teşekkür ediyoruz Bordo Mavi Uşaklara.
Bu arada hocam şunu da söyleyeyim. Haftalardan beri sakat olan Isaac Saki hoca son zamanlarda aldı.
Evet, Saki.
Onu da kadromuzda görmeye başladık.
Evet, sakatlığı geçti.
Çok şükür.
Önemli bir oyuncu. Geçen sene de.
Bir tek Onur'umuz kaldı şimdi
Evet.
Evet.
sakat olan. O da en kısa zamanda inşallah takıma döner. Orta sahadaki
İnşallah.
Güç katar aynen.
eksikliğimizi giderir, güç katar.
İnşallah.
Ya Isaac Saki'nin de katılmasıyla takımda e, daha rahatladı o bölgede.
Daha rahat olacak.
En azından hocanın elinde değişiklikler için e, daha iyi oldu yani.
Evet, Forever Hatayspor. Acemi erler gibi saldıran Antalyaspor'a bordo bereli gibi. <laughs> <laughs> Taç, atış yapan Ruben Ribeiro şoku demiş.
Atış. Valla çok güzel bir aynen.
Güzel bir esprili bir ve çok güzel bir tespit yapmış. Teşekkür ediyoruz.
Forever.
Evet, dakika otuz bir. Alt ligden geldi. Tarihinde ilk kez Süper Lig'e çıktı. İkinci sezonunda şampiyonluk yarışında ben de varım diyor. Hatayspor'u konuşmayacağız da kimi konuşacağız? Ye-
Çok güzel bir yorum yapmış.
Evet.
Bence de e, Hatayspor ikinci senesinde alkışlanacak e, bir form göstererek
Evet.
Zaten tüm ülkenin sempat sempatisini
Evet.
evet, Türkiye'deki tüm futbol severlerin sempatizanı kazandı bu oyun ve bu puan durumuyla.
kazanmış. Evet.
Evet. Dakika otuz bir gerçekten Hatayspor'a çok e, destek veren bir e, arkadaşımız, takipçimiz.
Evet.
Twitter hesabı.
Evet.
Ve kendisine de çok teşekkür ediyoruz. Böylece sosyal medyayı